Sevgili seyirciler, kaldığımız yerden programımıza şu anda devam ediyoruz. Hem hanımları hem de beylerimizi ekran başına davet ediyorum. Çünkü spora dair merak ettiğiniz ne varsa birlikte burada cevaplandıracağız. Şu an yanımızda Hilal Keskin var. İşin uzmanıyla birlikte artık buralarda neler yapıldığını göreceğiz. Zaten arka plandan da görüyorsunuzdur. Çok güzel bir yerdeyiz. Ring bile mevcut burada. Biz birazdan bir gireceğiz kafes dövüşüne zaten. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Biz sizleri tanıyalım, izleyicilerimiz sizleri tanısınlar. Sonrasında merak ettiklerimi alanınızla alakalı soracağım sizlere.
Merhabalar, ben Hilal Keskin. Ee, Haliç Üniversitesi Besyo mezunuyum. yirmi sekiz yaşındayım. Yaklaşık sekiz dokuz yıldır bu sektörün içindeyim. Ee, salonumuzu yeni açtık.
Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada fit oluşunuzdan da belli uzun zamandır bu sektörde oldunuz zaten.
Çok teşekkür ediyorum. Siz de çok incesiniz.
Değilim. Sağ olun. <laughs>
<laughs> Öylesiniz. Alanımızda e, fonksiyonel, kickbox, E M S ve pilates dersleri mevcut.
Hı hı.
E, özel ders, birebir ders veriyoruz. Aynı zamanda grup dersleri de veriyoruz.
Birebir derslerin ama daha çok faydası olduğunu düşünüyorum. Spor yapıp ya da kendini geliştirmek isteyenler için. Sizce de öyle mi? En azından ben böyle gergin olurum mesela toplu derslerde hiç bilmediğim bir şeye başlıyorsam. Ama o şekilde gerginliğimizi de atıyor muyuz? Nasıl, bireysel mi daha iyi sizce, grup dersleri mi?
E, şöyle kişiye göre değişir aslında. Bireysel dersleri biz de çok öneriyoruz. Çünkü birebir de direkt hoca, e, hocayla birlikte çalıştığınız için aslında, e, kaçarınız olmuyor, öyle söyleyeyim.
Evet, olmuyor.
Yani o kaslar yanacak, öyle bir durum oluyor. E, grup derslerine de motive olan insanlar var. Grup derslerinde de genelde, e, aynen insanlar arkadaş ortamı eğer ki tutuyorsa, e, katılmak istiyorlar açıkçası.
O da eğlenceli.
Keyifli oluyor onlar da yine. O yüzden biz öncelikle birebir de bir çalışmayı tavsiye ediyoruz. Daha sonrasında zaten kişinin gruba mı daha uygun yoksa bireysel mi devam etmeliye karar verip o şekilde bir eğitim sağlamaya çalışıyoruz.
Peki bireysel derslerde siz mi ilgileniyorsunuz yoksa ekip arkadaşlarımız var mı burada öğrencilerimizle ilgilenecek?
Tabii ki şu an, şu an için iki hoca çalışıyoruz.
Çok güzel.
Ee, eşimle birlikte yapıyoruz bu işi hatta.
O zaman ikinci hocamıza da buradan selamlar, sevgiler diyelim. Şu an biz kendisiyle de tanıştık ama kendisi derste şu an, o yüzden aramıza katılamadı.
Aynen öyle. Ee, birebir de bir faaliyet gösterdiğimiz için sabahtan akşama kadar saatlerde esneklik sağlayabiliyoruz. Ee, otomatikman, e, işten gelenler de ya da okula gidenler de, e, katılım sağlayabiliyorlar kolaylıkla. Zaten salon bizim olduğu için <laughs> aynen.
Azimlerine hayranım.
O yüzden de, e, saat konusunda çok esneyiz açıkçası.
Bu konuya değinmemiz çok iyi oldu çünkü e, çalışan vatandaşlarımız spor yapmaya vakit ayıramıyorum. İşte saat akşam çok erken saatlerde kapanıyor diyorlardı. Buradan da bu bilgiyi geçmiş olalım onlar için. Peki şimdi şunu sormak istiyorum. Daha çok öğrenci ağırlığınızı merak ediyorum. Şimdi vücut geliştirme için mi geliyorlar yoksa fit kalmak için mi? Ee, bir de sağlıksal açıdan da sporu artık fizyoterapistlerimize, doktorlarımız da çok önerdiği için ekstra olarak buna değinmek istiyorum. Sağlıkları için mi geliyorlar? Şimdi fıtıkları olanlar da gelebiliyor galiba. Bir, pek bir bilgim yok, size soruyorum o yüzden.
Şöyle söyleyeyim, genelde, e, gelen üyelerimizin çoğunluğunda bel boyun fıtık var maalesef.
Çünkü e, mesleki deformasyon artık. Bunlara biz artık böyle bir hastalık gözüyle bakmıyoruz bu arada. Sanki olması gerekenmiş gibi bir şey oldu bizim için de.
Evet.
O yüzden de kolay bir şekilde antrenmanımızı sağlayabiliyoruz. Orada kişinin e, artık pilatesten mi ya da ağırlıktan mı nasıl bir şeyden devam etmek istediğini o şekilde karar veriyoruz. Yani bizim için artık bel, boyun, fıtık kesinlikle şunu yapamazsın gibi bir boyuttan çok öteye çıktı açıkçası, öyle söyleyeyim.
Yani.
O yüzden de daha çok hangisini sürdürebiliyorlarsa o şekilde bir eğitim vermeye çalışıyoruz.
Şimdi siz işin uzmanı olduğunuz için öyle gelen sorunlardan zaten daha fazla hani bir şey çıkarabiliyorsunuzdur. Sen şunu yaparsın, sen şunu yaparsın gibisinden. Bir de ekstra olarak şimdi arka planda da e, görüyoruz. Çok da ilgiliyim bu arada onlara. İlgiliyimden kastım izlemeyi severim. Yapamam asla. Tırnaklarım var zaten. Belirli şampiyonluklar için çalışan vatandaşlarımız, e, danışanlarımız oluyordur. Onların eğitimlerini de burada sürdürebiliyor muyuz? Geldikleri zaman çalışma yapabiliyorlar mı yani burada?
Şöyle, e, lisanslı sporcu yetiştirmiyoruz aslında biz.
Hı hı.
Biz daha çok hobi amaçlı kickbox tercih edenler, işte daha çok ter atmak için tercih edenlerle ilgileniyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, bize göre e, lisanslı bir şekilde yetişebilmeleri için gerçekten sadece kickbox dersi verilen e, yerlere gidilmesini tavsiye ediyoruz. Çünkü orada birçok insanla çalışma fırsatı buluyorlar. Birebir hocayla çalıştığın zaman sadece hocanın yumruğunu biliyorsun. Ama yirmi kişiyle çalıştığın zaman yirmi tane farklı yanlış yumruk çeşitleri de görebiliyorsun. O yüzden de daha iyi refleksleri falan daha iyi oturuyor.
Ama ben şu açıdan soruyorum.
Lisanslı sporcu yetiştirmiyoruz.
Yani tabii ki de öyledir. Onun için sormadım zaten. Örnek veriyorum, ben buraya geldim. Yaşı ya da daha küçük olan birisi geldi ve ilgi alanının bu olduğunu fark etti. Siz de aynı şekilde yönlendirme yapacaksınız. Yani başlangıçta aslında buradan sonra siz yönlendirme yapabiliyorsunuzdur. Hani sen buna yatkınsın, sen şuna yatkınsın diye. Bu çünkü önemli bir konu baktığımız zaman.
Evet evet kesinlikle. Tabii ki her gelini eğer ki bizim e, yardımcı olamayacağımız bir noktadaysak yardımcı olunacak yerlere de yönlendirme yapıyoruz kesinlikle.
Bu çok güzel, harika bir şey bu arada. Teşekkür ediyorum o zaman öğrencilerimiz adına. Şunu da soralım. Ee, kaç yaştan itibaren burada alım başlanıyor ve e, ortalama haftada kaç gün gelinmesi gerekiyor ya da kaç saat yapılması gerekiyor bu sporların?
E, şöyle söyleyeyim.
Verim alabilmek için tabii ki.
E, yaş konusuna şöyle değinmek gerekir. E, ergenlik çağından itibaren spora başlamaları, yani egzersiz boyutunda spora başlamaları doğru olur açıkçası. Daha küçük yaşlardakileri çoğunlukla biz jimnastik veya yüzme tercih etmeleri yönünde yönlendiriyoruz. Çünkü orada birazcık daha motorik becerilere e, oturabiliyor. Burada performans şeklinde de çalışmalarımız mevcut. Ama e, yoğunluklu jimnastik veya yüzme tercih ederlerse daha avantajlı olurlar.
Küçük yaşlar için tabii ki de bunlar.
Kesinlikle. Ee, daha sonrasında zaten e, sosyal becerilerinin oturması için takım sporlarına yönlendiriyoruz. Ee, en azından akranlarıyla birlikte çalıştıkları için daha e, açıkçası Aynen.
Aktif oluyorlar diyelim.
Aynen öyle. Aktif oluyorlar.
Bu şekilde güzel bir e, aktivite de yapmış oluyorlar ama dediğim gibi yani spor hayatımızın her alanında olmalı. Benim böyle söylediğime bakmayın bu arada. Ben kesinlikle hani <laughs> yapamıyorum, keşke yapsam. Çok istiyorum, çok seviyorum. Sürekli böyle sporla iç içe olan arkadaşlarımı ya da çevremde böyle çekim yaptığım yerlerden tabii ki de görüyorum, hevesleniyorum ama benim çok fazla halim kalmıyor. Bu duruş bozuklukları da bana zaten arabada oturmaktan geldi. Fıtıktır, işte bel ağrısıdır. Bunun için kesinlikle bir spor yapmam gerekiyor. Evde de yapılabilir mi yoksa bir sakatlık çıkmaması adına profesyonellerle mi çalışmamız gerekiyor? Bu son sorum olacak ama bu çok önemli bir soru baktığımız zaman.
Ee, şöyle söyleyeyim, evde de yapılabilir. Ee, ama bir profesyonel destek almak kesinlikle şart. Atıyorum haftada iki gün e, profesyonel destek aldığınız zaman hocanız zaten sizin hangi hareketi e, kusursuz bir şekilde yaptığını bildiği için onu ev ödevi olarak verir. Biz, biz üyelerimize çok ev ödevi veririz bu arada.
Evet. Burada da mı ödevden bir kurtulamadık arkadaşlar, görüyor musunuz?
Çünkü haftada yedi gün var ve sadece iki gün spor yaptın diye vücudun sana teşekkür etmeyecektir. O yedi günde bir şekilde değerlendiriyor olmak gerekir. Ee, sadece yürüyüş yaparak bir şeye varamayız. Çünkü günlük bakkala da yürüyoruz baktığımızda. O yüzden yürüyüş bir egzersiz metodu değildir aslında ya.
Sayılır ama çok azıcık sayılır.
Yani şöyle söyleyeyim, yani yetmişlerimizden sonra evet. Evet, o zaman olabilir.
O zaman yapalım yani her türlü. Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli, bilgilendirici ve aynı zamanda eğlenceli bir röportaj oldu. Sizlerle tanıştığım için çok da mutluyum. Son olarak birkaç cümle söylemek isterseniz sporla alakalı onları ben sizlerden alayım, sonra kapanışa geçeceğim.
Ee, öncelikle size teşekkür ederim. Ee, sporla kalın, sağlıklı kalın diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Hilal Hanım'ın söylediklerini duydunuz ama spor hayatımızın yediden yetmişe her alanında var. Vücudumuz, her şeyimiz, ona da özen göstermek zaten sizlerin elinde. Tabii ki de uzmanlarımız da bu konuda sizlere yardımcı olmak için yedi yirmi dört çalışıyorlar. Buna inanabilirsiniz. Şimdi sizler bizleri izlemeye devam edin. Bakalım sıradaki rotamız neresi?